Resulü diyor, sen öyle bir kelime söyledin ki bir denize atılsa o denizi kirletir diyor. Burada onun cehennemlik olduğunu söylemiyor Peygamberimiz. Burada onun Allah adına, Hazreti Ayşe'nin Allah adına konuşmasından dolayı tepki gösteriyor. Kimin cennetlik olduğunu, kimin affedileceğini, kimin mağfiret edileceğini, kimin Allah'ın salih kulu olduğunu, kimin şehit olduğunu, kimin şüheda olduğunu ancak ve ancak Allah bilir. Peygamberimiz sahih hadiste diyor, sizden önceki kavimlerden birisi dedi ki, İnna Allah la yaghfiru li fulani. Allah falan kişiyi affetmez dedi. Diyor Allah kızdı, dedi ki, onu affetmeyeceğimi sen nereden biliyorsun? Onu affettim, seni de cehennemliklerden yaptım. Onun için değerli kardeşlerim, din adına konuşmak vallahi vallahi çok tehlikelidir. Çünkü din adına konuşunca sen Allah adına imza atıyorsun. Bundan altı yüz yedi yüz yıl önce bak, İbn-i Kayyim el-Cevziye'nin yazmış olduğu bir kitap var. Diyor ki, kitabın ismi şu: İ'lamul Muvakki'in an Rabbil Alemin. Allah adına imza atanlara uyarı. Onun için bir fetva geldiğinde, bir olay olduğunda bilmeden, kesin bilmeden, delillerini bilmeden, helal mi haram olduğunu bilmeden Allah adına konuşmak Allah'a iftira atmak. Rabbimiz öyle diyor Kur'an. Lime tasifu elsinetukumul kezibe hâzâ halâlun ve hâzâ haram. Sizin yalan olarak dilinize dolaştırdığınız bu helaldir, bu haramdır yetkisini Allah diyor kim size veriyor? Sen din adına konuşamazsın. Onun için büyük alimlere sorulduğunda İmam Ahmed bin Hanbel, İmam Malik, İmam Ebu Hanife, İmam Şafii bir şeye kes, Kur'an ve sünnette kesin bir şekilde haram değilse, küçücük dahi olsa delilinde bir esneklik varsa haram değil de diyorlardı ki ya bunu yapmamak iyidir, şunu yapmak daha iyidir. Yukrahu en yef'ale keza, yenbeği en yef'ale keza. Direkt haram demiyorlar. Ama bu günümüzdeki en büyük musibetlerden bir tanesi, kişinin mesleği ne, o sabahtan akşama kadar adam ticaretle uğraşıyor. Öte sabahtan akşama kadar başka bir meslekle uğraşıyor. Allah'ın dini söz mevzu bahis olduğunda bir bakıyorsun ki fetvalar, görüşler, fikirler değiş. Bu işe ondan sonra yıllarca emek veren alimler bile çoğu konularda söz söyleyemiyorlardı. Abdullah İbni Mesud Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sahabelerinin döneminde bak, bu sonlara doğru kalan sahabelerden bir tanesi. Dedi ki vallahi vallahi sizler öyle meseleler hakkında erken fetva veriyorsunuz ki bu meseleler Hazreti Ömer döneminde olsaydı Hazreti Ömer bütün Bedir ehlini toplardı. Bedir Savaşı'na katılan o büyük alimleri, müçtehitleri hepsini toplardı, onlardan sorardı. Onun için ondan sonra bir karar alırdı.
Ama günümüzde ondan sonra birkaç tane Türkçe kitap okuyan, öte birkaç defa meal okuyan, öte birkaç hoca efendinin sohbetinde bulunan, ondan sonra bir bakıyorsun ki din hakkında, İslam hakkında, bilip bilmediği konular hakkında fetvalar vermiş, ondan sonra haram etmiş, helal etmiş, şunu söylemiş, bunu söylemiş ve bu şekilde amellerini iptal etmiştir. Yapmış olduğu hayırlar, hasanetler Allah adına konuştuğundan dolayı iptal etmiştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den mütevatir olarak gelen, hem lafzen hem manen tek olarak mütevatir olarak gelen hadiste Peygamber men kezebe aleyye muteammiden felyetebevve mak'adehu minen nar. Bile bile benim söylediğimi, söylemediğim şeyi söyleyen veyahut da bana bir şey intisap eden ve bunun sabit olmadığı, subutunun doğru olmadığı bir şeyi söyleyen Peygamberimiz diyor felyetebevve mak'adehu minen nar. Ateşteki yerini hazır etmiştir. Hazırlansın o adam cehennem için. Onun için değerli kardeşlerim, mümin ondan sonra bildiği helalleri yapması, haramlardan içtinab etmesi, şüphelerden uzak durması, eğer bilmediği şeyler varsa ilim ehline, alimlere sorması, eğer hoca bilmem, bilmiyorum diyorsa bu asla ve asla ayıp değil. İmam Malik bak, Medine ehlinin imamı diyorlar. İmamı yani Medine'nin imamı. Ta Irak'tan, Basra'dan birkaç kişi geliyorlar, kendisine fetva soruyorlar. Diyorlar ki ey imam, bizler Basra'dan, Irak'tan, şuradan buradan geldik. Şu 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 soruları kendilerine soruyorlar. İmam Malik diyor la edri, bilmiyorum. Birkaç soru daha soruyorlar. Bazılarına cevap veriyor, bazılarına diyor ki bilmiyorum. Diyor ki bizler ta oradan geldik. Bizim bölgemizdeki adamlar bizi özellikle sana yönlendirdiler. Gidin İmam Malik'e bunu sorun. Onlara gittiğimizde diyelim İmam Malik bunu bilmiyor mu diyelim. Evet diyor. Gidin onlara deyin ki biz İmam Malik'e sorduk. İmam Malik bunu bilmiyor dedi. Çünkü sen niye dinini tehlikeye atasın? Bazen insanlar maalesef fetva sorurken de bu da var. Kendine lehine olacak şekilde cevap almak istiyorlar. Geçenlerde benimle ilgili de bir şey oldu. Bir faizle ilgili bir şey sordu. Adam istiyor ki ben onun istediği şekilde, veyahut da mirasla ilgili bir istiyor ki o şekilde olayın hepsini söylemiyor sana. Onun için bir hoca soru sorurken olayın ayrıntılarını da söylemek gerekir. Eğer kendi istediğin şekilde fetvayı alırsan orada sorumlu olan asla ve asla o hoca değildir. Sensin. Olayı hepsini söylemediğin için. Onun için Peygamberimiz öyle diyor. Diyor ne kadar sana müftiler de fetva verse ve in eftâkel muftun diyor. Fetva verse diyor sen vicdanına sor. Gerçekten rahat mısın bunu yaparken? O adam helal dedi. Bu olabilir, bu caizdir dedi. Ama sen gerçekten bunu yaparken rahat mısın? Vicdanına sor. Ondan sonra bunu yap.
Onun için değerli kardeşlerim, din adına konuşmak ancak ve ancak büyük alimlerin işidir. Tebliğde bulunabilirsin, bir insana bir ayet, bir hadis anlatabilirsin. Ama fetva konusuna gelince, mesele, fıkhi meselelere gelince, helal haram meselelerine gelince bu konuda asla ve asla konuşma. Bu şekilde Allah'ın huzuruna gidersen inşallah iyi bir şekilde Allah'ın huzuruna gidersin. Onun için Malatya'mızda da var. Çevremizde adam diyor bu sünnette geçmemiş. Bilmem bu Kur'an-ı Kerim'de geçmiyor, ben bununla amel etmem. Adam sabahtan akşama kadar ticaret yapıyor, sabahtan akşama kadar ya da mühendislik şu bunu bu işini yapıyor. Kur'an-ı Kerim'i eline alıyor, kendi kafasından, kendi yorumlarından fetvalar çıkartıyor. Allah bizleri onlardan muhafaza eylesin değerli kardeşlerim. Ve onuncu olarak insanın amellerini iptal eden, yapmış olduğu amellerin hepsini sıfırlayan nedenlerden bir tanesi de faizdir. Faiz yapılmış olan çoğu amelleri boşa çıkartır. Çünkü Allah Kur'an-ı Kerim'de diyor ki faizle ilgili, ondan sonra faize bulaşanlara diyor ki فَاَذَنُوا بِحَرْبٍ مِنَ اللّٰهِ وَرَسُولِهِ. Onlar Allah'a ve Resulüne bir savaş ilan etmişlerdir. Yine Hazreti Ayşe radıyallahu anh'dan, müminlerin validesinden gelen bir rivayette Hazreti Ayşe diyor ki, Hazreti Ayşe bir olay anlatıyorlar. Diyorlar ki Zeyd İbni Arkam bir köleyi sekiz yüz dirheme sattı. Ve sonra diyor aynı dakikada bu defa peşin olarak onu altı yüz dirheme aldı. Borç olarak ben dedim ki ondan sonra sana sekiz yüz dirheme bu köleyi veyahut da bu malı ilkbahara sana veriyorum. Yaza sana veriyorum sekiz yüz dirheme, sekiz yüz liraya veyahut. Ve sonra o adamın da paraya ihtiyacı var. Dedim ki bunu ver altı yüz liraya peşin olarak peşine çevirebilirim. Hazreti Ayşe diyor ki gidin ona haber verin Zeyd'e, Zeyd İbni Arkam'a, Allah ve Resulü ile yapmış olduğu cihadı, yapmış olduğu mücahedeyi, yaptırmış olduğu namazı, gece namazlarını, sadakalarını, bütün hayırlarını iptal ettiğini, hepsinin silindiğini ona haber verin diyor. Onun için mümin faizden uzak durması gerekir. Allah Kur'an-ı Kerim'de hiçbir amelle ilgili Allah'a ve Resulüne savaş açılmıştır dememiş. Sadece ve sadece faiz için demiştir. Allah bizleri inşallah amelleri silen, süpüren bu etkenlerden, bu nedenlerden bizlere muhafaza eylesin inşallah. Amellerimizde ihlası bizlere nasip eylesin inşallah. Hakkıyla Kur'an ve sünnete göre Allah rızası için amel yapan ve sünnete, sünnet-i seniyeye ittiba eden büyük alimlerin yolunda izinden gidenlerden eylesin inşallah. Allah hepinizden razı olsun. Bir not söyleyeyim. Bazı kardeşlerimiz dedi ki ders yani akşam namazdan sonra oldu mu erken oluyor. Bazı kardeşlerimiz dükkanlarını hala kapatmamışlar, derse yetişmiyorlar. Eğer yatsıdan sonra yapsak, birkaç hafta daha yatsıdan sonra yapsak, sonra akşama çevirsek nasıl diyorsunuz? Özellikle bu dışarıdan gelen kardeşlerimiz.
Yatsıdan sonra ben gelemem.
Öyle mi?